Karşılıklı birbirinize saygı göstermemiz gerekir.
Biz karşıyız, karşıda olacağız.
Siz karşı olmaya devam edeceksiniz.
Hayır, karşıyız, karşıda olacağız.
Çoğunluk ne isterse o olacak. Azınlıklar hiçbir zaman çoğunluğu temsil edemez.
Siz bunu böyle nereye getirdiniz? Ne olacak?
Vatandaşın ama sen bize müsaade etmezsen, ama bak bana müsaade etmen lazım.
Kimseye belli olacak. Hayır,
Hocamız, sen istemeyebilirsin.
tek kalsam bile var.
Sen tek başına itiraz edebilirsin, en doğal hakkındır.
İddia edeceğiz, halka gideceğiz, kimse gideceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşısın. Tabii.
Bunun karşısında kimse yelkenmez.
Beyefendi, başkanlık ben sizi dinledim. Müsaadenizle tabii ki saygı duyuyoruz.
Hayır, tamam.
Başkanlık.
Ben de yeter bu kadar.
Buyurun efendim, buyurun.
Siz anlayana
Tabii, tabii.
Tabii.
ben karşıyız, karşıda olacağız yani.
Tabii. Tabii, tabii.
Ne oldu?
Çoğunluk olarak karşı olursanız da bu sistem gelmeyecek.
Cumhuriyet gitmiyor ki.
Bu ne? Önemli olan çoğunluğu temsil edebilmek.
Bugün Cumhuriyet gidecek.
Sayın Başkan, ben müsaade ederseniz konuşmaya devam edeyim.
Sonuçta Cumhuriyet gidiyor olunca
Efendim, Türkiye demokratik bir ülke. Bu demokrasi içerisinde Türkiye demokratik, laik, anayasa dairesi olan Cumhuriyet dönemine.
Ya sen de nereye getirdin? Hazırlığını yapamadın bir daha.
Cumhuriyet döneminde.